Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Survival. Şimdi arkadaşlar, benim önceden başka bir kanalım vardı, hatırlarsınız. Şimdi yeni bir kanal kurdum. Ve Efe Erdoğdu diye de kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. O da benim bir arkadaşımın. Öyle bir şey. Arkadaşlar, böyle bunun Survivor 1, Survivor 2, Survivor öyle gidecek arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hemen bir ev seçip orada yaşayacağım. Sonra odun modun toplayacağım. Ev yağmalayacağım. Sonra da ne yapalım? Madene gideriz. Şimdi ilk önce yemek toplayalım. Yatağımız yok. Belki yatmayız arkadaşlar. Kampı çekeriz. Tamam, ben bu evde yaşayayım. Hiçbir şey yok. Şimdi ah, hemen hemen hemen. Allah. Yemek. İyi. Hemen elmas şeyler, iron şeyler çıksaydı daha güzel olurdu. Yemek buradan çıktı. Şöyle şimdi şu sandığı alalım. Şimdi hemen bir ev bulup bu evi artık kıracağım. Bu evi artık kırmayacağım arkadaşlar. Bu evi kıracağım. Arkadaşlar ve yani bu videoya istediğiniz kadar like atın. Benim için like fark etmez. Ama arkadaşlar lütfen yani like ve abone olun. Bir de çan şeyini al, şey yapın, basın. Arkadaşlar bir de canlı yayınlar da gelebilir. Şimdi başladık. Madene gideyim sonra. Bir hayvan bulayım. Şu köylülerle mutluyum. Arkadaşlar böyle serinin sonunda Ender Dragon'u öldürmeye gideceğiz. İşte bakalım Ender Dragon'da neler olacak arkadaşlar. Dur bakalım. İnşallah öldürürüz. Survivor arkadaşlar 10'a kadar olur galiba. Tam olarak bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi böyle böyle mi kalsın, sonra tekrar gelir miyiz? Tam bu kadar yeter. Şimdi bir balta yapalım. Kazma yapalım.
Şuraya bir şey koyacağız ama ilk önce bir şuraya yatak koysak, buraya sandık koyalım, tamam. Şimdi yatakı da yapalım. Arkadaşlar ben bu sürümde oynuyorum. Gördüğünüz gibi rengarenk yataklar var. Şimdi sandık bir tane daha yapalım. Yanlış yere koyduk. Şuraya ve şuraya yatak koydum arkadaşlar. Belki otelli olduğunda da bir video çekebilirim. Şimdi şöyle yapayım. Kılıç, kazma, bir tane yemekleri koyalım. Alacağım onu tekrardan. Şöyle madene gideceğim. Şöyle sıralayalım. Şunu alsam yeter. Arkadaşlar böyle kendimiz ev yapacağız. Yani köyde yaşamayacağız ama birazcık gelişelim. Şimdi maden arayalım. Maden bulursak öyle yaparız. Bulmazsak belki biz kendimiz kazarak bulacağız artık. Burada maden var mıdır? Ben burayı bir kazayım. Şöyle. Belki maden evde yaşarım. Bilmiyorum. Arkadaşlar bazen dalıyorum, konuşmuyorum ama artık tamam.
Arkadaşlar ben şimdi bir şey düşündüm. Böyle benim ev yapayım burayı. Burada yaşayayım. Öyle daha mı iyi olur? Bilmiyorum. Bir bakalım arkadaşlar. Survivor 2-3 gibi değiştiririz. Şöyle ama küçük ev yapalım yine de. Birazcık taş kazalım. Sonra kılıç falan yapacağım. Kılıç odundan var ama yani odunun kötü olduğunu herkes biliyor. O yüzden şimdi ve koyun falan toplayacağız. Şu kazma kırılana kadar kazalım. Sonra domuz toplarız. Domuz belki toplamam. Koyun toplarız. İnek toplarız. Keşke ipim olsa. Buğdayım var aynen. İneği çekerim. Bir bahçe varsa bahçeli ev. Bahçeye koyarım. Kova yaparım ayrım bulursan süt içerim. Çok güzel olacak macera. İnek de lazım olur. Şöyle yapayım. İnşallah ayrım buluruz bugün. Bir şeyler bulalım. Kırıldı. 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 Bir tanesini kastırdım ben ya. Ondan sonra bir tane taşla kapatayım. Toprakla kapatayım. Şimdi ne yapayım sonra ya? Ama domuzu da öldüreceğim artık. Ne yapayım arkadaşlar? Şöyle bir koyun bulmam lazım benim ya.
Arkadaşlar onunla time set çekeceğim yani çok. Yani sabah yani şimdi mesela akşam olunca time set çekiyorum. Neden derseniz yatağımız yok, uyuyamıyorum. Aslında arkadaşlar buldum da şimdi böyle köye çıktık ama ya gitsin ya. Şunları alacağım. Arkadaşlar köyün şeyini bozuyorsunuz demeyin. Almak zorundayım. Bundan bir sürü oluyordu ya. Şöyle ya tamam. Aha, köylerde hemen kaçıyor zombilerden. Şimdi daha yok mu ki? Vardır ya. Oluyordu böyle köyde. 3 tane falan oluyordu. Ben öyle hatırlıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yatak yapıp bu videonun sonuna geliriz artık, bilmiyorum. Artık yataksız kaldık. Arkadaşlar şöyle sandığı düzelteyim ve videonun sonuna gelelim. Şunu. Bir tane elmas. Şöyle sonra. Yemekleri ayrı sandığa yaparım arkadaşlar. Şöyle tamam. Ekmeği şöyle. Tamam. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Görüşmek